Virat aile üyelerinden Sai'nin doğum gününü kutlamalarını istiyor. Sai, Bhavani, Ninad ve Onkar'ı bugün kendisinden kaçamayacakları konusunda uyarır ve onlara zorla çay verir. Sonali, Sai gibi bir kız görmediğini, Tanrı'nın onu tek parça olarak yarattığını söyler. Mansi, gelini olarak Sai'ye sahip oldukları için şanslı olduklarını söyler. Bhavani, düşmanının bile böyle bir gelin elde etmesini istemediğini söyler. Sai onlardan çayın tadını çıkarmalarını ister. Ninad bağırır. Sai hepsinin huzur içinde çaylarının tadını çıkarmasını istediğini ancak bunun kendisi gelene kadar olmayacağını, bu yüzden odasına gidip huzur içinde çalışacağını söyler. Pakhi öfkeyle ayakta durur. Bir süre sonra Karishma aileye kahvaltı getirir. Virat yanlarına yürür ve Ninad'a Sai hakkında konuşmak istediğini söyler. Ninad, kendisinin bile Sai'den şikayet etmek istediğini söyler. Bhavani ve Onkar onu destekler. Shivani kapıya doğru koşar. Virat onu durdurur ve önemli bir şey konuşması gerektiğini söyler. Shivani, konu Sai hakkında kötü konuşmaksa bundan bıktığı için gitmesinin daha iyi olduğunu, büyüklerin neden Sai'nin kendilerinden farklı olduğu ve ne yaptıysa kimseye zarar vermediği, hatta olaydan keyif aldıkları konusunda hemfikir olmadıklarını söyler. Bhavani onu taklit eder ve incindiğinin farkında olmadığını söyler. Pakhi içeri girer, önemli bir konuşma dönüyor gibi göründüğünü, daha sonra geleceğini söylüyor. Mansi onu durdurur ve onun da bir aile üyesi olduğunu söylüyor. Virat ise onun haklı olduğunu ve bir şey konuşmak istediği için gelmesinin iyi olduğunu söyler. Onkar, Sai'nin Virat'ın tartışmak istediği yeni sorunun ne olacağını bilmediğini söyler. Sonali, Sai'nin odada olduğunu ve bugün mutfağa hiç adım atmadığını söyler. Karishma, Sai'nin görevini bile yapmak zorunda kaldığını söyler. Ashwini, Sai'nin görevini tamamladığını ve dans provalarından sonra yorgun olduğu için Sai'ye iki üç gün dinlenmesini söylediğini söyler. Bhavani, Sai'nin hiç zor iş yapmadığını ve herkesin çalışması gerektiğini söyler. Shivani, Bhavani'nin bile çalışmadığını, Ashwini ve Karishma'nın çalıştığını ve hatta Usa'nın çalıştığını, bunun dışında birkaçının Sonali'yi işaret ederek tembellik ettiğini söyler. Sonali, tüm market alışverişini kendisinin yaptığını söyler. Ashwini, aynı kelimeyi üç kez tekrarlamak dışında hiçbir şey yapmadığını söyler.
Sonali, Ashwini'nin bir kez bile anlamadığı için böyle söylediğini söyler. Ashwini ona, mutfakta çalışıp çalışmadığını sorar. Sonali ona, baharatlara alerjisi olduğunu ve başının ağrıdığını söyler. Shivani ona, bunun doğru olup olmadığını veya sadece televizyon izleyerek tembellik etmek isteyip istemediğini sorar. Bhavani, Sonali çalışmasa ve çoğu zaman evden uzakta olsa bile derken, Paki evde kalacağı için tüm ev işlerini kendisinin yapacağını söyler. Ninad Paki'ye tek başına her şeyin üstesinden nasıl geleceğini sorar. Ashwini ona, Paki için endişelendiğini ancak Sai'ye doğum gününden itibaren çalışmayı öğrenmesi gerekirmiş gibi davrandığını söyler. Virat onlardan durmalarını ister. Bhavani, herkesin çalışması gerektiğini, Sai'nin özel olmadığını söyler. Ninad, Ashwini'nin Sai'ye karşı bir şey duyamayacağını söyler. Ashwini, Sai'ye karşı neden konuştuklarını sorar ve Sai'nin çok iyi bir kız olduğunu ve aileye her zaman iyilik yaptığını söyler. Virat onlardan konuyu saptırmamalarını ister ve Sai'nin yanlış yaptığını bildiği için onu azarladığını, ancak Sai özür dilediğinde sakinleştiğini söyler. Mansi, Virat'tan konuyu açmasını ister. Ninad Virat'a karısını neden desteklediği için bağırır. Aki, Virat'ın her zaman karısının tarafını tuttuğunu söyler. Virat onlara hemen durmalarını ve yarın Sai'nin doğum günü olduğunu söyler. Ninad dans edip edemeyeceklerini sorar. Virat dans edebileceğini ve sadece tüm ailenin Sai'nin doğum gününü kutlamasını istediğini söyler. Bhavani, Sai'nin kendisinin ölümüyle ilgili yalan haber yayıp kendisini rahatsız eden bir kızın doğum gününü kutlamayacaklarını ama Virat'ın kutlayabileceğini söyler. Onkar, bunu yaparlarsa Sai'nin çok yükseğe uçacağını söyler. Virat, Sai'nin hata yaptığını ve onlardan özür dilediğini ve büyükler olarak onu affetmeleri gerektiğini, Sai'nin babası kendisine, Sai'nin doğum gününü cömertçe kutladığını ve kahvaltıdan akşam yemeğine kadar Sai'nin en sevdiği yemekleri hazırladığını söylediğini, artık babasının olmadığına göre Sai'nin mutluluğuna dikkat etmeleri gerektiğini, çünkü artık kendilerinin Sai'nin ailesi olduğunu ve Sai'ye babasının yaptığı doğum gününü özel kılmak istediğini, bu nedenle sürpriz planlamada onların yardımına ihtiyacı olduğunu ve bu doğum gününü Sai'nin hayatının en güzel doğum günü olmasını istediğini söyler.
Bhavani, bunun iyi bir fikir olduğunu ancak kendisinin buna dahil olmadığını söyler. Onkar Virat'a, misafir davet edip görkemli bir parti verip vermeyeceğini sorar. Virat ona, sadece Devi'nin ailesini davet edeceğini ve bir aşçı tutacağını, Mohit'in müzikle ilgileneceğini söyler. Sonali katılacağını söyler. Mansi, Sai'nin onlar için çok şey yaptığını ve en azından onun için bir şeyler yapmaları gerektiğini söyler. Ashwini, Sai'nin bu yıl babasını kaybettiğini ve onu özleyeceği için Sai'nin doğum gününü, hayatının en mutlu anı yapacaklarını, sevdiklerini kaybetmenin nasıl bir his olduğunu bildiğini ve eğer bunun bir parçası olamayacaklarsa Sai'nin mutluluğunu bozmamalarını söyler. Sonali Asvini'ye bağırır ve ardından Bhavani bağırır ve hiç umursamadığını, Virat'ın ailenin bir parçası olduğu için doğum gününü kutlamasını onayladığını, ancak kendisinin buna dahil olmasını kabul etmeyeceğini söyler. Ninad ve Onkar Bhavani'yi destekler. Virat, Sai'nin hatası için özür dilediğini ve Bhavani'ye çok saygı duyduğunu, bu yüzden en azından bu yüzden kabul etmesi gerektiğini söyler. Bhavani kabul eder. Sai aşağı iner. Virat hepsinden sessiz olmalarını ister. Sai, kendisinin hakkında mı konuştuklarını sorar. Virat hayır der. Ashwini rol yapar ve gerçekten yanlış yaptığını ve Sai özür dilediğini söyler ve Shivani'ye de ona kızgın olup olmadığını sorar. Virat, Shivani'ye işaret eder. Sai, Shivani'nin dansının tadını çıkardığını sonra şimdi ne olduğunu sorar. Virat öfkeyle gerçekten yanlış yaptığını söyler. Shivani ise kendisinin bile kızgın olduğunu söyler. Aki, bu evde sadece Mohit'in oyuncu olduğunu düşündüğünü ama herkesin oyuncu olduğunu söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.